Sen niye burada gelip bana eğer o rakamsa her biri bir gazete alsın, bırak her birini %50'si bir gazete alsın, dokunulmaz olurdun.
%50'si alsa zaten.
Hani arkadaşım? Hani? Yapmayın, gerçekler bu denli ağır gelmesin size. Gelmesin. Bak o insanların ben burada hakkını savundum.
Joe diyorum, Jack diyorum, William diyorum.
Ne dedim? Dedim ki sen o insanlara boş
Yorum.
Boş boş konuşma.
konuşuyorsunuz, boş muhabbet ediyorsunuz dedim.
Boş boş konuşma.
Ben dedim ki sen destekleyenlerine onu söyleyemezsin dedim.
Boş boş konuşma çocuk. Boş boş konuşma.
Ben senin destekleyenlerini korudum.
Sen çıkınca o insanlarla karşılaşacaksın.
Evet.
Tek tek
Joe
Hepsiyle
karşılaşacaksın.
diyorum, Jack diyorum,
saygı
Hepsinden özür dileyeceksin.
William diyorum.
Neden özür dileyeceğim?
Feyyazcığım özür dileyeceksin.
Saygısızlığı yapan sensin. Ben niye özür diliyorum?
Evet. Orada konuştun sen çünkü.
Evet.
Serkan abine dedin ki Serkan abi öyle mi?
Aralarında sahte hesaplar var. Evet.
Öyle mi?
Evet.
O zaman çıkınca görürsün.
Ne alaka ya?
Sana diyecek ki birisi karşına çıktığın zaman sen bana sahte hesap dedin.
İspat edebilirse evet etsinler.
Sahte hesap dedin. Tamam mı?
Evet, sahte hesaplar var aralarında.
Bunu dedin.
Ya boş konuşuyor şu
Bunu dedin.
Ya ağlama.
çocukla konuşma ya.
Tamam mı?
Ağlama.
Özür dileyeceksin.
Yat uyu.
Hadi
Ağlama.
Ve el
Dalton uyu bakayım Dalton.
Ağlama.
öpeceksin.
Hadi Dalton.
Avarel.
El
Hadi
Avarel seni.
öpeceksin. Hadi yürü.
hadi hadi Dalton uyu bakayım sen hadi.
Hadi.
Avarel.
Hadi.
Hadi.
Bak ayağına o şeyi zinciri <laughs> bağlarım, buralarda dolanırsın Daltonlar gibi.
Bunlar senin mi abi?
Ha?
Senin mi bunlar?
Ha ben.
Ama bunlar da akıllı yok. O zaman bu avarel. Dur abi bakıyorum bir saniye. Ağlama. Matematik hesabı yapıyorum. Eğer diyorum hep Avarel. <laughs> Avaremo. Uuu, avaremo. <laughs> Gidiyorsun. Yarın sana göstereceğim.
Ağlama. Serkan abi. Gel bir gel. Ben unutursam sen şey yap gel.
Ha ne oldu?
Avaremo, avaremo, la halili ya habibi haremo.
<laughs> Çok iyi ya.
Avaremo, avaremo. <laughs> Ne çabuk uyudun. Ha? Ne çabuk uyudun. Kıza da sahip çıkamadınız be.
Bahadır, Bahadır.
Kaan'ın nasıl başını yediniz? Kızın da başını yediniz. Avarel seni.
Bahadır, Dalton'u bırakalım uyusun. Yarın taş ocağına yollayacağım çalışması için. <laughs> Hadi bakayım.
Avaremo, avaremo.
Yarın taş ocağına yollayacağım. Biraz taş kırsın bakayım sağda solda bir işe yarasın.